Ben karımı seviyorum anne.
Asla. O gelini istemem.
Bak bu eli görüyor musun beyle? Bu el ayrılmayacak. Bunu unutma hiçbir zaman.
Neyi unutacağım? Beni doğurdum oğlum kızım ben. Benim oğlum benim.
Hayır vermem kocama.
Neyi ver? Sen mi vermeyen kız?
Vermiyorum. Vermiyorum.
Sen anana git.
Bırak artık bunu ya.
Ses bırak. Ses. Beni karşı geliyor. Ses. Ses.
Sonuna kadar devam.
Hatice Hanım oğlu Emrullah tüm hatalara rağmen ben affediyorum, ben bu hakkımı kullanıyorum dediği için de bugün burada olmadı.
Bence dönmeyeceğimi anladığı için gelmedi diye düşünüyorum.
Şimdi Seda Nur'un annesi ve babası Sezai Bey buyursun.
Şu an ben Hatice Hanım'ı burada göremiyorum. Yok şöyle yaparım, yok böyle yaparım. Ahkam kesiyor burada ama. Hani şu an benim kendisini göremiyorum. Nerede kendisi?
Kızınızla ilgili söyledikleri ve yaşananlar canınızı acıtıyor mu?
Acıttı. Hepsi yapılacak zaten. Geri iade edilecek. Kendi burada kızı rencide etmesine de tabii lüzum yok.
Kızınızın bu davranışı ve bu yaşananlarla ilgili kendinizi sorumlu tutuyor musunuz?
Evet. Belki başında dursaydım böyle olmazdı.
Tabii ki bu hakikaten bir eksik yanımız var Esra Hanım bizim de.
Şimdi Hatice Hanım'ın erkek kardeşi telefon hattındaymış.
Hatice olsun, kızın annesi olsun, bunlar ayarlamışlar. Kızı kaçırdılar. Yani annesi söz vermiş, 60 bin lira para vereceğim diye Hatice'ye.
Esra Hanım, Hatice abla benden 5 bilezik istedi.
Peki verdi mi bilezikleri?
Hayır, vermedim.
Şerife Hanım telefon hattında, Hatice Hanım'ın kız kardeşi.
Bunlar Hatice ablamı kıskandıkları için o yüzden böyle yapıyorlar. Hatice ablam bu gelini çok seviyordu. Bu iki yanlışı görene kadar. Hatice ablam %100 haklıdır Esra Hanım. Onunla gurur duyuyorum.
Teyze hani orta yolu bulmaya ben de çok çalıştım. Daha çok böyle bir yanlış veya iki yanlış gördü diye hani örtbas etmek yerine.
Oğlum annen söyledi ya, bu kimden aldınız bu parayı? Söyleseydiniz annem bu parayı gizlice öderdi. Orada bağırıp çığırana kadar gidip elini öpmeye çalışsaydın. Affet beni deseydin. Ağlayana dayanamaz Esra Hanım. Onun hırçınca bağırmasına aldanmayın.
Çocuklar gelse elini öpse affeder mi?
Bu saatten sonra affetmez. Hatice ablama parmak salladı. Bu saatten sonra asla barışmaz.
Bu saatten sonra yapmamız gereken ne? Orta yolu bulmak.
Esra Hanım daha karışmıyor zaten. Onunla durmak istiyorsa durabilir. Ha istemiyorsa benim kapım her zaman açıktır diyor ablam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hatice Hanım şu anda canlı yayında bizimle beraber. Kulağında kulaklık da var. Öncelikle Hatice Hanım çok geçmiş olsun. Acil şifalar dilerim. İnşallah iyisinizdir.
Hiç iyi değilim Esra Hanım.
Biraz sesli konuşur musunuz Hatice?
Evladınızın hasretinden mi hastalandınız?
Evladım orada olduğu için, kendi evinde olmadığı için akşamdan beri sinir krizi geçiriyorum. Hastaneye gittim.
Hı hı. İyi misiniz şimdi?
İyi misiniz?
Hayır, hayır, hiç iyi değilim.
Ne zaman iyi olursunuz peki?
Oğlum ne zaman gelirse o zaman iyi olmaya çalışırım.
Peki onlar da size geçmiş olsun demek istiyorlar Emrullah, anneni görüyorsun.
Geçmiş olsun anne.
Annem, oradan beri mi söyleyen geçmiş oğlum? Benim perişanlığımı görmüyor musun oğlum?
Anne ben dün akşam geçmiş olsun için seni aradım. Ama söylediğin kelimeler hiç hoşuma gitmedi. Çok farklı bir kelime kullandın. O yüzden direkt yüzüme telefonu kapat.
Oğlum bak bir şey diyeyim ben sana.
Ben seni gene annemsin.
Ben o
Ömür boyu da annemsin. Hani ben seni gene seviyorum. Hani hiç sevmiyorum demedim ben bugüne kadar. Sen benim annem değilsin demedim ben bugüne kadar.
akşamdan beri bana bak.
Ama sen beni hep farklı bir şekilde yargıladın.
Akşamda
Bu benim nikahlı eşim.
oğlum sen demiyor muydun bana ne zaman?
Benim hayat arkadaşım. Sen hiçbir zaman kabul etmedin. Ben senin nasıl bir durumda olduğunun farkındayım ama sen benim ne yaşadığımı, ne hissettiğimi farkında değilsin.
Oğlum bak beni dinle. Ne istedi? Annenin kötü durumda ben sana bakacağım dedin oğlum.
Ben şimdi çocuğumu taşıyan bir anne var yanımda.
Neden? Benim bu hastalıklarımı, bunun bu şeylerimi.
Ben bunun ikisini sokağa atıp,
Oğlum beni nerede görüyorsun sen?
bunları ben sokağa atıp tek başına yalnız bıraksam bunun vebali ve günahı büyük değil mi?
Beni bıraktın ya. Peki az dur bir.
Ben hiçbir şekilde bırakmadım. Ben hani sizi bıraksaydım zaten o evde yaşardım. Ben hiçbir zaman ne anneme karşı geldim ne babama karşı geldim.
Neredesin oğlum? Oğlum
Ama ben her zaman orta yolu bulmaya çalıştım.
bana bak.
Eğer hani kabul edersen,
Sene oğlum beni dinle beni. Bak beni dinle.
bak şu şekilde söyleyeyim. Eğer kabul edersen eşimle beraber
Beni dinle. Beni dinle bir.
Bak dinle ne diyor?
hafta sonu. Tamam dinliyorum anne, buyur.
Beni dinle oğlum. Dün iki dayın bağlandı beni rencide diye. Peki o dayıların sana çikolata aldı mı da sana biri ev açacak, biri bakacak. Onların şeyiyle sen Seda'nın tarafına geçtin. Benim annem hastalanır. Ameliyatlı yarım iç kanaması geçiriyor. Hiç aklından geçmiyor mu oğlum senin? He mi? He mi anneni hiç acı. Kim büyüttü oğlum seni? Kim baktı sana? Kim yorgan örttü?
Sen büyüttün anne.
Süt bulamadım, şerbet içirdim, ekmek batırdım oğlum. Aç kaldım, gözyaşlarına karnımı doyurdum. Size süt alayım diye kapı kapı dolaştım oğlum. Günlük çalıştım, size süt parası yapayım diye. Bugün dün kalkmışlar da dayılarım sana arka çıkıyor. Ne zaman ekmek almışlar da ekmek gidiyor da senin arkanda olmuşlar. He mi oğlum?
Bak oğlum ben sana bir şey diyeyim.
Benim yuvamı dayımlar kurmuyor.
Senin bak senin kapım.
Bak anne, benim yuvamı hani bir evin çatısını kuran bir kocadır.
Bak oğlum beni dinle. Beni dinle. Beni dinle anne.
Eve de bakan bir hanımdır.
Tamam da senin ne çatın var senin bak sen.
Ben bu evliliği yıkarak büyük bir vebale girmiş olamam mı? Olmaz mıyım? Hani bu yanlış bir şey değil mi?
Oğlum bak ne yuva kurdun oğlum İlkay'la da Seda'nın ağzından.
Sen hiç düşünmedin anne, benim mutluluğumu hani hiç düşünmüyor musun? Hadi ben oraya geldim, ben eşimi bıraktım diyelim.
Senin mutluluğun Çorlu'da mı?
Ben sana ne diyorum anne, beni iyi dinle.
Senin evin yok mu? Bak, bak ben bir şey diyeyim. Bana inanmıyorlar ya kimse. Aa burada Ceren evimi güzel geçsin baksın. Nasıl saraylar gibi ev. Bir de bir şey diyeceğim. Esra Hanım.
Efendim Hatice Hanım.
Esra Hanım.
Efendim.
Beni millet orada beni rencide ettiler ya.
Evet.
Burada hani Gamze Hanım dedi ya ben ATV'ye yardım için geldim diye.
Evet. Hı hı.
Şimdi burada Ceren geçsin de benim dolaplarıma, kıyı köşeme baksın. Ne biçim evim var, ne biçim evim dolu. Siz gözlerinizle görün, tamam mı?
Sizin böyle bir şey söylediğinizi düşünmüyorum. Belki de Gamze sizin söyleminizi yanlış anladı. Ama ben başka bir şey sormak istiyorum. Dün İlkay Hanım gitmiş. İlkay Hanım'dan 5 bilezik borç almak istemişsiniz siz. Düğün öncesinde düğün yapabilmek için. Bu doğru mu? Kız kardeşiniz dün onayladı.
Bak nasıl biliyorsun Esra Hanım?
Hı hı.
Bu kızı dedi babasının evinde rahat koymayla başkasına dedi parayla satacaklar. Başka yere gidecek.
Hı hı.
Benim kızımı senin oğlanla görüştürdüm, konuştum. Köye gönderdiler. Köyden beri benim oğluma ekip olarak anlaşmışlar. Kendiler kimine anlaşmışsalar kaçırdılar. Ondan sonra dedi ki sen düğün yaparsan dedi benim durumum yok dedim. Düğün yaparsan dedi ben sana altınları ödünç vereceğim. Ben de dedim ki bu lafın üstüne verirsen dedim 5 bilezik değil ne kadara yeterse o kadara.
5 bilezik vereceğini söylemiş size. Hı.
O şimdi 5 bilezik kafadan atıyor.
Hı hı.
Bana bugün ne kadara yeterse verirsin dedim.
Hı hı.
Düğünden sonra her ay her ay sana bana verdiğin emaneti geri iade ederim dedim.
Evet. Hı hı. Evet. Bu arada şimdi mesela bunu söyledim.
Bunu söyledim.
Ben şimdi İlkay Hanım'a da bir soru sormak istiyorum. İlkay Hanım, kızınızla alakalı bu iddialar ortaya çıktığında, şimdi tekrarlamak istemiyorum çünkü o gün de söyledim, tekrar söyleyeyim.
Efendim.
Yani biri bir suç işler, ona suçunun cezasını çeker, yatar çıkar. Bir daha artık aynı şeyi buna söylemenin, onun gururunu incitmek ve topluma uzaklaştırmak ve ötelemekten başka bir şey değildir. Siz 5 bilezik Hatice Hanım'a borç verebilecek bir kadınsınız değil mi?
Evet.
Yani kızınız bu düğünü yapsın diye.
Evet.
Sizin 5 bileziğiniz var, işte 5 bilezik kaç bilezikse.
Hı hı.
Ya bu şarta ve imkana sahipsiniz.
Ben
Dur Hatice ablacığım.
çünkü niye bileyim?
Bu şartlara sahipsin değil mi?
Evet.
Ya ablacığım, kızınla alakalı böyle bir şey gündeme geldiğinde sen kızının bu olayını kapatmak için o 5 bileziği niye zürriyetlere vermedin?
Esra Hanım, ondan haberim yoktu benim önceden.
Sonra öğrendiniz ama.
Var, var, var.
Öğrendiğim zaman da eşimden dolayı veremezdim.
Niye veremezdin? Vereceksin. Senin kızını bak, senin
Eşim çok kızıyordu Esra Hanım.
Kızını kurtaracağım da.
kızının bugün buralara gelmesinin, bu olayların bu sebeplere gelmesinin en büyük sebebi ebeveyn olarak ikinizsiniz. Niye veremezsin?
Tek başıma veremezdim Esra Hanım.
Niye Hatice'ye verirken veriyorsun ama?
Tamam, ona verdik.
Hatice'ye verdim
He?
Evet.
deseydin 1000 tane yalan bulurdunuz.
O zaman siz bu evliliğin kızınızın kaçırılması noktasında Hatice Hanım'a blöf yaptınız o zaman.
Kızınızın.
Çünkü ona göre, hayır ona göre Hatice Hanım için önemli olan bu düğünün yapılması.
Hayır, ben öyle bir şey yapmadım.
O öyle anlıyor. Yani şanımdır, şerefimdir, düğün dernek olsun, toplum görsün, Emrullah evlendi. Yani Hatice Hanım'ın aklında o var. Siz de onu bildiğiniz için eşinizi de tanıyorsunuz.
Ben önceden bilmiyordum ama.
Hayır, eşiniz bu bilezikleri verebileceğinize
Hayır, ben tek şurasındayım.
Ama
Bu olay çıktığında sen o 5 bileziği, 10 bileziği neyse olayı, mağduriyeti karşı tarafa verirdin. Bu konu kapanmıştır kardeşim derdin, olayı toparlardın. Bunu niye yapmadın?
Esra Hanım, eşim vermeyince ben nasıl yapayım?
başlangıçta da vermezdi eşin.
Hatice'ye verirken nasıl verecektin?
Hayır.
Tamam işte, eşim ona izin verdik.
Hayatım o zaman Hatice'ye verdim diyecektin.
Diyemedim.
Ha?
Diyemedim.
Diyeceksiniz kardeşim. Senin evladından
Niye biliyor
Ama ne diyor bak,
daha önemli mi?
Esra Hanım?
orada yalan konuşuyor. Başkalarıyla kaçacakmış bilmem ne.
Hayır. Senin, hayır onlar hiç oralara takıl. Senin evladından önemli mi?
Evet, evet, doğru, doğru.
Ya
Başkasına
Yalan söyleme.
hiç Hatice ablacığım bir
verecekler dedi bana.
Yalan söyleme.
dakika.
Yine başladım bak ha.
Ben yalan söylemiyorum, asla yalan söylemiyorum.
Hani hastaydın? Yine başladın, sus. Hastadım acık susar ya. Nasıl hastasın sen? Anca iftira atıyorsun. Başka bir şey bildiğin yok.
İftira değil ama doğru söylüyor.
Bana bak, bir kendine
5 bilezik, 5
Tamam,
bak, bir
bilezik.
Hatice
bana bak.
5 bilezik doğru.
abla cevap.
Ya 5 bileziği eşiniz ne fark eder ki?
Konuştuğunu dikkat et.
Sonuçta siz 5 bileziği borç veriyorsunuz.
Dikkat et doğrusunu.
Ha bu borç bileziği Hatice Hanım'a vermişsiniz, ha Zürriyet'e vermişsiniz.
İşte onu söylüyorum 2 saattir.
İşte. Esra abla, siz beni anlamak mı istemiyorsunuz ya da ben kendimi anlatamıyorum.
Çok iyi anlıyorum ben. Hı.
Benim eşim biliyorsunuz ama eşim işte diyorum ya vermiyor, vermiyor.
Hayır, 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 yalan konuşuyor. Kızının ayıplarını,
Ben ne yapayım o zaman?
Ablacığım sen de Hatice'ye verdim diye yalan söyleyecektin, olayı kapatacaktın.
çamurlarını kapatmak için kattı. Bunu işi, düğünü yapalım, ben sana yardım
Yapamadım işte.
Niye yapamadın?
edeceğim dedi.
5
Ben
Korktuğum için yapamadım.
bilezik mi?
de dedim ki bu işin içinde bir şey var, beni dolandırıyorsun sen dedim.
Senin hayat boyu itibarın mı?
Kim dedi dolandırıyor diye?
Ben sana basa basa söyle, bu işin içinde bir şey var söyledim ben sana.
Ama tabii yani...
Beni zor duruma koyma İlke, yalvardım ben sana, yalvardım.
Bilmiyorum.
Şimdi yalanların ortaya çıktıkça beni suçlama.
Niye yalan söylüyorum ben ya? Niye yalan söyledim sana?
Kızın annesi, bak bir kızın annesi der mi? O damatına, nişanlına çağır.
Siz yalan konuşmayayım ben.
Yalan konuşma.
Bunu yapan sizsiniz siz. Benim oğluma çamur attınız, yama yaptınız yama.
Sen gelip yalvarmadın mı babamın kapısında, ağlamadın mı koridorda?
Ben bak var ya ben bak ben var ya erkek anası olarak devamlı oğluma söyledim ki ben oğlum düğünü yapmadan, gelinlik giymeden, damatlık ama siz ne yaptınız?
Hatice teyze lütfen, bunların hiçbiri zaten yayında da çıkmıyor.
Yeter artık ya.
Hani hastaydı bu?
Sizin davanız o değil.
Hani hastaydı?
Çok özür dilerim. Altınlar normal zamanda havalarda uçuşuyor ama bir tane genç kızın yaşamı, hayatı söz konusu olduğunda kimse elini cebine sokmuyor.
Sakin olur musun?
Olay budur sevgili seyirciler. Ha şunu da söyleyeyim.
Hadi bakalım.
Kendi evladına ömrünü vermeyen birinden altınları istemek de imkansız. Yani benim düşündüğüm tamamen olması gereken ama bu duygudan yoksun olan biri bunu anlayamaz.